Gel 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 gel.
Bu suyu çekemez mi abi?
Kenan.
Suyu ancak vidanjör gelecek, suyu çekecek.
Bekle, geliyorsun.
Kenan miyavla gelir.
Şey, buranın vidanjörü var mı?
Tamam üstü vurmasın, geliyor yavaş yavaş.
Vidanjör gelsin suyu çeksin.
Ya çağır gelsin, çağır gelsin.
Gel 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 gel.
Kenan miyavla, Kenan miyavla.
Tam geldi gel.
Abi halat halat. Biraz daha, biraz daha.
Halatı getir halat.
Ya sen biraz daha çağır onu getir.
Ya köpek halatını getir.
Gelir gelir buraya kadar gelir.
Bak sesi iyi geldi ya.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Elini uzat parmağını tutsun. Bak ses geldi, tam geldi.
Gel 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 gel. Biraz daha gelse tutacağım.
Az elin geri çek gelsin. Az, az elin geri çek.
Gel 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 gel.
İyi geldi ya, sesi iyi geliyor.
Gel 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 gel.
Elin yetişmiyor değil mi?
Gel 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 gel. Yok. İki adım daha olsa yetişecek.
Bu şey ya bu halat halat bunu bunu.
Gel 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 gel. Heh. Gel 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 gel.
Bunu böyle şey yapsak
Ama ona da vursa köpek kaçmaz geliyor.
Açabilir işte.
bu bekle gelsin hiç mesele Yani
Gel gel.
Sen
Yavuz Kur'an tek tek elle olmaz ama.
Abi fark etmiyor abi, içinde de zaten fark etmiyor. Gel onu ver. Ver Ver onu tamam.
Bir eldiven tut şey bir işe
Bir dakika.
Eşek olmadan görünüyor mu?
Dur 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 dur.
bir işe Kenan sen de şey tut tutsun.
Kenan abi çek o tarafa kendini biraz. Dur abi. Ver abi onu.
Daha seri yapar Yavuz.
Abi bunu çıkartan tasma alanları gençleşse.
Gel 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 gel.
Beni bayağı başkan Remzi Bey. Gönderecek şimdi.